Akın.
Seviyorum lan seni ben.
Evet ablacığım.
Ne yapayım?
Yoksa elim kolum titreyecek, sakarlık yapacağım. Yazık olacak onca emeğe.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Dur!
Bırak elimi.
Asıl sen ne yapıyorsun abi? Taşları devireceksin.
Et-
Bana ne? Yani abi, ne olduğunu anlamadan az daha o taşa dokunuyordum.
Ama...
Bana ne?
Eyvah!
Hayri abi!
Bizimle paylaşacağın bir hikayen var mı?
Yok.
Olmaz mı? Gerçekten mi? Olmaz. Ee, merakla seni dinliyoruz. Bakkaldan eve dönüyordum. Hava neredeyse kararacaktı. Sonra aşağı taraftan bir uğultu duydum.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Akın, ne yapıyorsunuz siz?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Hayri, kaç dakikadır izah etmeye çalışıyorum.
Öyleymiş, tamam.
Ama olur mu?
Bıdı bıdı yapma kral.
Taşlar devrilecek. Durun. Abilerim.
Lan ne var ne?
Sohbet pek keyifli.
Bana ne?
Çay, tatlı, börek falan getireyim mi?
Gerçekten mi? Harika olur. Akın, çaylar ne zaman geliyor bakalım?
Lan kes!